Ay maşallah, geç oğlum, geç, şifa niyetine ha. Gel, aslan, değil mi?
Çek Tunam çek. Özgür basın. Hocanın da özgürlük biliyor.
Mahallemizin
Dideceksin ona göre dede.
Kabul etsin birlik beraberliğimiz.
Allah kabul etsin. Ee, yine bir cuma günü mübarek Müslümanların bayramında e, Durak Mahallesi muhtarlığı olarak e, Mülayim Camisi'nde aşure ikramımızı yaptık. E, Rabbim birliğimizi dirliğimizi daim etsin. E, Rabbim güzel günler nasip etsin bu Türk milletine. Rabbim abi gel abi. İyi günlerin. Ya, huzurumuzu, birliğimizi bozmasın. Camimizin de imamından Allah razı olsun. Her hafta güzel vaazlarıyla bizlere gururlandırıyor. Allah razı olsun.
Boş. Ha va saklama kabı olur mu? Tamam. Hadi boş kapağı gel.
Burada yine.